Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün çok özel bir tarif yapacağım. En fazla beğenilen başlığı sizin seçtiğiniz başlıklardan bir tanesini ne yapacağım? Kullanacağım demiştim ve o başlık ne biliyor musunuz? iki bin yirmiye güzel dedirtecek çıtır patates tavuk tarifi diye söylediniz. Bu başlık inanılmaz beğenildi. Ben de bu başlığı kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta şöyle iki adet patatesim var. Bunu başta bir soyup soğana çeviriyorum. Soyup soğana çevirmiş olduğum patateslerimi iyice yıkadım. Tertemiz oldular. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Elimde şöyle bir aparat var. Tüm züccaciyelerde bulabilirsiniz bunu. Böyle üç dört liraya satılıyor zaten. Böyle daha şekil olacak patateslerimiz. Şimdi patates kızartması yapacağız. Başta bunları ne yapacağız? Doğramadan önce yağımızı ne yapıyoruz? İyice kızdırıyoruz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ burada çok önemli arkadaşlar. Sakın az eklemeyin. Boldan boldan eklemekte fayda var. Çünkü kızartma yapıyoruz. Eğer az yağ eklersek ne olacaktır? Patateslerin hepsi böyle yağın içerisine batmayacaktır. Bir tarafı fazla, bir tarafı az pişecek. Yağımız iyice kızana kadar biz de ne yapıyoruz? Patateslerimizi doğramaya geçebiliriz. Bir tanesini tutuyorum. Şöyle boylu boyunca kesiyorum arkadaşlar. Hangi incelikte istiyorsanız o şekilde yaparsınız. O tamamen sizin keyfiniz. Benim için bu incelik çok ideal. Ardından şöyle patatesimi tutuyorum. Kesmiş olduğum patatesleri şöyle yanlamasına artık kesebilirim. Ve gerçekten inanılmaz bence keyifli. Şekil olarak da çok güzel oluyor ya. Burada da hangi incelikte istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi size birazdan boyutunu ve kalınlığını göstereceğim. Biliyor musunuz arkadaşlar? Muazzam oldu. Çok güzel gözüküyor. Ve tüm patatesleri bu şekilde doğruyorum. Tüm patateslerimi doğradım. Şimdi bunları yıkamaya geçiyorum. Evet, patateslerimizi şöyle sudan geçiriyoruz. Nedeni de o fazla nişastasını çıkarmak arkadaşlar. Şöyle iki üç göbek attırın buna. Bir rahatlasın. Tüm nişastası çıksın bunun. Evet, bu kadar yeter. Suyu iyice süzülsün diye son göbek attırmalar arkadaşlar. Böyle üç dört kere üzerine gidin bunun ve bırakın artık. Ardından böyle zemine mis kokulu bir bez ekliyorum. Üzerine banyosunu yaptırmış olduğumuz patatesleri ekliyorum. Ardından büyük bir özen ve şefkatle her tarafa bunu yayıyorum. Patateslerim üşümesin diye şöyle üzerine yine mis kokulu bir bezle örtüp böyle fazla suyunu alıyorum. Bir dakika bu şekilde kendi haline bıraktım. Şöyle bir açalım. Banyosunu yaptırdığımız patatesleri şimdi kızartmaya geçebiliriz. Şuna bakar mısınız? Kupkuru oldu. Mis gibi. Tam istediğimiz kıvamda şu an. Yağımız da çok güzel kızdı. Kızıp kızmadığını nereden anlarız arkadaşlar? Şöyle bir tane tahta içerisine batırıyorsunuz ve görüyor musunuz? Köpüklenmeler eğer oluyorsa, yeterince tabii köpüklenme oluyorsa tamamdır bu iş. Artık patatesleri bunun içerisine ekleyebiliriz. Ve şimdi tüm patatesleri bunun içerisine aktarıyorum. Eklediğimiz patateslere şöyle bir iki tur attırıyoruz. Daha sonra her tarafa yayıyoruz ve kendi haline bırakıyoruz artık. Bu olana kadar biz de ne yapıyoruz? Artık böyle tavuğun pişirme işlemine geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle bir parça incelteceğiz. Daha çıtır hale getirmek istiyorum. Onun için bir parça ince yapmak istiyorum. Tam, tam öyle böyle patatesin böyle boyutunda olmasını istiyorum kısacası. Ve şöyle göstereyim size, ben pirzola kullanacağım. Pirzolonun o yağ kısmını aldım, yani derisini aldım, kemiğini aldım ve sadece bu şekilde löp et kaldı sadece. Ve bunu ne hale getireceğiz onu göstereyim başta.
Zemine bir tane böyle poşet ekliyorum. Poşeti kenarlarından yırttım ve bu şekilde açtım. Üzerine şöyle pirzolamı yani tavuğumu ekliyorum. Üzerine bir kapatalım bunun. İster tokmakla yapın. Bir de tokmak olmayan öğrenci kardeşlerim için nasıl bir alternatif var? Şöyle bardak var. Bardakla inanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle vura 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 inceltiyoruz. Daha önce de göstermiştim zaten. Bunun ince olması önemli. Piştikten sonra bir parça toparlayacak. Onun için o oranı da hesap etmekte fayda var. Üzerine üzerine gidiyorum bunu. Tavuğu biraz huzursuz edelim burada. Evet, bu istediğimiz inceliğe geldi. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. Şöyle göstereyim, açayım size arkadaşlar. Tam istediğim incelik işte bu. Bundan böyle bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Huzursuzlanan tavukları bir parça rahatlatmamız gerekiyor. Onun için ne yapıyoruz buna? Bir tane böyle marinasyon işlemi uyguluyoruz. Başta ne yapalım bunun? Bir parça tuz ekleyelim. Tuz isteğe bağlı. Az veya çok ekleyebilirsiniz. Çeviriyorum. Arka taraflarında da aynı şekilde tuzumdan ekliyorum. Bu kadar yeterli benim için. Ardından bir parça karabiber ekliyorum. Çevirelim. Aynı şekilde diğer taraflarına da karabiber ekliyorum. Ortalama bir yarım çay kaşığı kadar yeterli olur. Şimdi de bunun üzerine bir parça toz biber gezdiriyorum. Bu kadar yeterli. Renk ve lezzet verecektir bu. Şimdi asıl dokunuşu yapacağım. Bir yemek kaşığı kadar soya sosu ekliyorum buna. Evet, biraz bunun üzerine, biraz bunun üzerine. Bu kadar yeterli. Şöyle benim elimde kekikli zeytinyağı var arkadaşlar. Bundan da şöyle bir yemek kaşığı kadar ekliyorum. Ekstra bir lezzet verecek buna. Bunları her tarafa yedirelim böyle. İyice her tarafına iyice yesin arkadaşlar. Lokum kıvamına getirecek. Ekstra da bir lezzet katacak zaten bu yapmış olduğumuz marinasyon. Evet, şöyle bir açıyorum bunu. Eski konumuna getiriyorum. Böyle düzlüğünü de göstereyim. Rengi de çok güzel oldu. Tam istediğimiz gibi. Asıl bomba dokunuşa geliyorum. Şöyle elimde panko yani ekmek kırıntısı var. Şöyle her tarafına bir bulayalım bunu. Üzerinde böyle bir parça katman olsun istiyorum. Böyle tam yapışmayacaktır ama yapıştığı kadar şöyle. Çünkü üzerine yumurta eklemedik. Yumurta ekleseydik iyice yapışacaktı ama biraz daha ben hafif olsun istiyorum. Buna yumurta eklemeyeceğim. Evet, görüyor musunuz? Yine de yapışıyor. Çok güzel olacak. Çok daha lezzetli olacak arkadaşlar. Göreceksiniz. Evet, olay işte bu. Bunun yerine ne kullanabilirsiniz? Galeta un, normal un, ikisinden birini de kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz ama bununla daha güzel oluyor, öyle söyleyeyim. Bunlar da hazır. Şimdi bunu pişirme işlemine geçebilirim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine bir parça sıvı yağ ekliyorum. Bu kadar yeterli. Çok fazla değil bunda. Her tarafına bir yayalım bunu. Tava iyice sıvı yağa doysun. Başta ne yapıyorum? Bunun bir parça kızmasını bekliyorum. Çok fazla kızmasına gerek yok. Bir parça kızdıktan sonra tavuklarımı ekleyeceğim. Bu arada biz de patatesleri hemen kontrol ediyoruz. Evet, patatesleri görüyor musunuz? Çıtır çıtır olmuş ya. Efsane olmuş ya. Tam istediğimiz gibi. Şimdi bunu çıkarabiliriz artık. Şöyle tutuyorum. Fazla yağını bir parça süzdüm. Ve şöyle peçeteye aktarıyorum. Bu şekilde tüm patateslerimi çıkarıyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum bunu? Baharatlama işlemine geçiyorum. Arkadaşlar patatesler fazla yağını çekti. Şöyle bir tane böyle kabım var ve bunun içerisine aktarıyorum. Ve çıtır patateslerin üzerine şöyle kajun baharatım var. Kajun baharatından ekleyeceğim. Ben patatese inanılmaz yakıştırıyorum. Siz ister ekleyin ister eklemeyin ya da istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Bunu internetten de temin edebilirsiniz ve ne yapıyoruz şöyle patateslere göbek attıralım.
İyice o kajun baharatına bulansınlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok güzel olacak. Hatta bir parça da toz biber eklemek istiyorum. Bunu da yakıştırıyorum ben ve göbek attırmaya devam. Patateslerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle çıtırlığını da göstermek istiyorum size. Tam kıvamında oldu. Bunu kenara alıyorum. Tekrardan tavuklara geçelim. Patatesler hazır. Şöyle tutuyorum. Yağımız da bir parça kızdı. Görüyor musunuz? Seslerden anlaşılıyordur zaten. Tutuyorum böyle. Tavuklara ekliyorum. Bunu orta ateşte pişireceğim. Çok yüksek ateşte pişirmeyin arkadaşlar. Böyle ağır ağır pişsin bir. Şöyle tutuyorum. Tavukları da çevirmek gerekiyor arkadaşlar. Ara ara kontrol edin. Şöyle tutuyorum, bir çeviriyorum. Görüyor musunuz kıvamını? Aynen bu şekilde olması gerekiyor. Çok güzel pişmiş bu tarafı, görüyor musunuz? Tam istediğimiz gibi çıtır çıtır. Şimdi diğer tarafının pişmesini bekliyorum. Evet, tavuklarım da oldu. Görüyorsunuz arkalı önlü çok güzel pişti. Şimdi bunları ufak parçalar haline getiriyorum. Evet, tavuklarımı şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şu an sıcacık, tutmakta biraz zorlanıyorum tabii. Şuna bakın ya, çok güzel. Çıtır çıtır olmuşlar zaten. Şöyle ince dilimler halinde bunu kesiyorum. Siz de bu şekilde doğramanızda fayda var. İnce olması çok önemli bence. İşte olay budur. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine üç su bardağı süt ekliyorum. Sütün başta kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Sütümüz kaynamaya yakın, zaten kullanacağız arkadaşlar. Biz diğer yandan ne yapıyoruz? Yine bu da sos için arkadaşlar. Ayrı bir yerde başka bir karışım hazırlayacağız. Sonra bunları birleştireceğim zaten. Sos için yine üç yemek kaşığı tereyağı ekliyorum böyle tavama. Şöyle bir tur attıralım. Tereyağını bir gezintiye çıkaralım. İyice bir erisin bakalım. Yağımız eridi. Şöyle iki yemek kaşığı un ekliyorum buna. Unumuzu iki dakika boyunca şöyle çırpa çırpa kavuruyorum arkadaşlar. Başta o unun çiğliği gitsin. Sürekli karıştırın ki topaklık kalmasın arkadaşlar. Evet, unumuz kavruldu. Şimdi sütün son durumuna bakalım kaynamış mı diye. Sütümüz de kaynadı. Şimdi sütümüzü sosla buluşturma zamanı. Bunun altını hemen kapatıyorum ve sosla buluşturuyorum. Evet, sütümü tutuyorum. Bunun içerisine aktarıyorum arkadaşlar. Ve bunu ne yapacağım? Hızlıca karıştırıyorum. İyice karıştırmakta fayda var. Burası çok önemli. Kısık ateşte çalışın burada arkadaşlar. Bu çok önemli dediğim gibi. Şimdi de cheddar peynirleri devreye giriyor. Şöyle bir paket, yani yirmi altı dilim cheddar peyniri var. Bunları ne yapıyoruz? Başta bir ufak parçalara ayıralım arkadaşlar. Hepsini şöyle küp küp doğruyorum. Görüyor musunuz? Yani gelişi güzel doğramanız yeterli. Çok da önemli değil arkadaşlar. Zaten bu ne yapacak? Eriyecek birazdan. Ve şimdi bunun içerisine cheddar peynirlerini ekliyorum. Cheddar dediğim peynir aslında arkadaşlar bu burger peyniri. Cheddar peyniri de değil bu arada. Yanlışlık yaptım. Burger peynirlerini de ekledik ve bunu iyice bir karıştıralım. Birazdan göreceksiniz böyle sapsarı mis gibi bir kıvamı olacak. Tam istediğimiz gibi olacak. Abi durmuyoruz, bunu sürekli böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Burger peynirleri eriyene kadar böyle üzerine üzerine gidin bunu. Evet, sosumuz da oldu. Tüm peynirler eridi. İstediğimiz kıvama geldi. İşte olay budur. Şimdi bunu patates ve tavuğun üzerine ekleyebilirim. Arkadaşlar artık bunları birleştirme anı. Sosumuz hazır, patateslerimiz hazır, tavuğumuz hazır ve artık tek kapta topluyoruz. Ben şöyle bir kap ekledim. İsterseniz büyük bir bardağı bile yapabilirsiniz sunumunu. Şöyle tutuyorum ve çıtır patateslerimi şöyle ekliyorum. Şimdi devreye ne giriyor arkadaşlar? Tavuklar giriyor. Tavukları ekliyorum. Bunları şöyle tutuyorum ve ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle patatesin Üzerine aktarıyorum. Gelişi güzel aktarmakta fayda var. İşte olay budur. Şuna bakın, çok güzel oldu. Şimdi sadece bunun üzerine sos eklemek kaldı. Şöyle sosumuzdan alalım bir parça. Sosu en son yapıyoruz bu arada, onu da belirteyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle tutuyorum. Şöyle başta kıvamını göstermek istiyorum size. Çok güzel bir kıvamı oldu. Şöyle tutuyorum bir parça ve üzerine gezdiriyorum. Ne kadar istiyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz bu arada, onu da belirteyim. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi sunuma geçiyorum. Şöyle buzluğa atmış olduğum bardağım var. Bir parça kola ekleyeceğim buna. Şöyle tutuyorum. Siyah koladan ekliyorum buna. Şunun güzelliği dillere destan olmadı mı ya? Çok güzel oldu bence ya. Dört dörtlük oldu. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Şuna bakın ya. Hem patatesinden hem tavuğunda. Patates de tavuk da çıtır oldu. Sosumuz zaten efsane oldu. Şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum. Hmm. Oo. Muhteşem bir ikili oldu ya bu. Sosla beraber muhteşem bir üçlü diyebiliriz hatta buna. Şöyle devam edeyim. Hmm. Ya buna söylenecek laf var mı ya? Gerçekten efsane. on numara beş yıldız oldu bu. Bununla böyle iki kişi rahat rahat doyar bence. Arkadaşlar mutlaka deneyin ya bunu. Yalnız sosu en son yapın arkadaşlar. Beklediği zaman bir parça böyle üstü tabaka oluyor. Vay be, şuna bak ya. Hmm. Enfesto. Tavuklar inanılmaz lezzetli olmuş. Sos da bunlara resmen değer katmış. Şöyle doldurayım. Bunun üzerine acı sos da gezdirebilirsiniz. Buna da onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben yemeğe devam edeyim. <laughs> Şu lokmamı konuşamıyorum artık. Şu lokmamı da alayım. Olay ya. Arkadaşlar ben yemeğe devam ediyorum. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.